E sesini öğrenelim. Annesi ağlayan bebeğe ninni söylüyor. E, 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 E. Adında E sesi olanları görelim. El, eşek, bebek, kelebek. Hepsinde E sesi vardır. E sesini yazalım. Siz de parmağınız ile havada yazın. Büyük E sesini yazalım. Siz de parmağınız ile havada yazın. Şimdi de E sesini kumsalda çizelim. Siz de parmağınız ile masada çizin.